Selam arkadaşlar. Şimdi New York Havalimanı'ndayım. 3 gün boyunca Florida'da olacağım. Bir gün uzaktan çalışacağım. 2 gün çevrede dolaşma fırsatım olacak. Bunu vlog olarak çekmek istiyorum ve paylaşmak istiyorum. Şu an 1,5 saat biraz hikaye bekleyerek başladı. 1,5 saat rötar yedim. Uçağın kalkmasını bekliyorum. Sanırım bir kaza olmuş, tam bilmiyorum. Bir aircraft accident dediler. Yani haberlere baktığımda böyle bir şey görmedim. Muhtemelen belki de işte ufak bir kazadır yani. Böyle park ederken bir şeyler olmuştur. Öyle şeyler de yaşanıyor. Bir de Florida'da sanırım hava muhalefeti, tam söyleyemiyorum. Böyle hava kötüymüş galiba. Oradan da biraz geç kalkmış. O nedenle burada biraz bekledik. Şimdi birazdan yavaş yavaş alacaklar. Selam arkadaşlar. Dün 1,5 saatlik rötarın ardından gece 1.30 gibi buraya geldim. Şuralar ıslak mı? 1.30 gibi geldim. Sabah uyandım. Bugün çalışıyordum uzaktan. İşte 6 gibi bitirdim. Hemen çıktım, bir sahilde bir yüzdüm. Geri geldim. Şimdi öyle abimle beraber yürüyüş yapacağız. Size çevreyi de göstermek istiyorum. Bugün haberlere bakamadım. Yarın devam ederiz. Sonraki günlerde bakarız. Şimdi bunları vlog olarak çekmek istiyorum. Hem bana görsel bir günlük olarak kalsın, hem de bunu internette paylaşmak istiyorum. Şöyle bu kaldığım motel tarzı bir yer. Çevreyi göstereyim size. Oda da güzel ama gece biraz serindi. Klimayı fazla açmışız. <clears throat> Şimdi çevrede ilk önce bir şeyler yiyeceğiz. Ne yeriz bilmiyorum ama bir çevreye bakacağız. Size de o sırada Miami'de South Beach'in çevresinde ne var ne yok göstermek istiyorum.
Şimdi CVS'e geldik. Buradan bir su alacağız, içecek bir şeyler alacağız. CVS aslında eczane ama içerisinde her şey var. Yani bir markete gittiğinizde diyelim ne alırsınız? Kaşar alırsınız, yumurta alırsınız, su alırsınız, tuvalet kağıdı alırsınız, onu alırsınız, bunu alırsınız. Her şeyden bir tane de olsa bulunuyor. Ve genelde şehir merkezlerinde illa CVS bulunuyor. Örneğin bakın şurada not kartları koymuşlar. Böyle hediyelik eşyalardan tutun, market alışverişine, kozmetik ürünlerinden tutun, eczane ürünlerine. İşte şemsiye mi almak istiyorsunuz? Şemsiye bulunuyor. Böyle çok çeşit yok ama ihtiyacınız olan her şeyi bir tane iki tane çeşit olsa bile bulabiliyorsunuz. Ki bayağı iyi. Örneğin diyelim sabah kahvaltı yapacaksınız. Yakında market yok. Ekmek de bulunuyor. Ekmek alacaksınız. Ekmek alabiliyorsunuz. O yüzden CVS aslında bayağı kurtarıcı bir market ve her yerde bulunuyor. Bakın market alışverişi, burada deterjanlar var. Çamaşır deterjanı vesaire. Oda kokuları şu bu yok yok yani. Çöp poşeti. Fiyatlar genelde normal marketlere oranla daha pahalı. O yüzden ihtiyacınız olduğunda ben mesela çok uğramıyorum. Sadece böyle acil ihtiyacım olduğunda sabah hemen ulaşmam gerekirse buradan bir şeyler alıyorum. Şöyle size kısaca tanıtmak istedim burayı. Sohbet edelim istiyorum. Şimdi akşam üzeri yürüyüşe çıktık. Bayağı kalabalıkmış aslında. Ben gündüz evde çalıştığımdan pek fark edemedim. İşlerim vardı, onları hallettim. Sahil tarafını kapatıyorlarmış gece 10'da. Yani oraya giriş yasak. Ancak yol üzerinde böyle restoranlar var, publar var, kafeler var. Muhtemelen gece yarısına kadar açık. Belki sonrasında da açık. Club'lar da var sanırım, bilmiyorum. Şimdi bir yürüyüş yapacağız işte çevrede. Şu GTA Vice City'de oynayanlar bilir. Tam oradaki GTA Vice City'de böyle sahil kenarında girerdik. Orada arabayla, dur bakalım geçiyoruz herhalde. Orada arabayla sahile girdiğimiz bir nokta vardı. Tam oranın yanından geçeceğim şimdi. Bir de ileride Colon Hotel var. Bu yine GTA Vice City'de görevleri aldığımız, içeri girdiğimiz otel. Orayı da geçeceğim. Oranın yanından da geçeceğiz.
Biraz nostalji gibi oldu. İlk defa geliyorum ama sanki buraların yerlisi gibiyim oyundan dolayı, Vice City'den dolayı. İki defa bitirmiş olabilirim. Bir tane bölüm vardı. Helikopterle o inşaat alanında bombaları bırakıyordunuz. O ne kadar zordu ya. O bölümü geçene kadar yani iflahımız kesiliyordu. Bu gimbal yine beni takip etmeyi bıraktı. Dur bakayım, şöyle yapınca beni takip edecek mi? Heh. Bul beni. Bul beni. Şöyle. Celsius aldım, bir enerji içeceği. Ya dün gece geç saatte geldim. 3.30-4 gibi uyudum. Sabah 8'de uyandım. Her yerde olduğu gibi köşede Starbucks var. Sağda böyle restoranlar var. İtalyan restoranları. Cafe Italia demiş. Sbarro Pizza demiş. Bildiğimiz dükkanlar burada da var yine. Ya çok kalabalık mı değil. Ben burada dün havalimanında indim. Bir Adana havası sezinledim. Sanki Adana havalimanına inmişim. Adana'da da yine böyle tam çıkarken palmiye ağaçları vardır. Burada da aynı şekilde. Ben Adana'ya benzettim açıkçası burayı. Benim tam işte şöyle size göstereyim. Şu köşeden giriyorduk. Ben hatırlıyorum Vice City'de. Tam şu köşeden giriyoruz. Şu arka tarafımız, ileriden girdiğimiz yer. Sahilin böyle tam girişinde denize doğru geçebildiğimiz bir nokta vardı. Orası. Burada da şöyle karşı tarafa geçeyim. Yine aynı ya. Bütün oyun dizaynı buradan yapılmış. Şaşırdım burayı görünce. Tamamen bu Miami City'yi, Miami Beach'i taklit etmişler Vice City'de. <clears throat> Hava 10 numara. Yani hafif böyle bir yürürken terletiyor ama keyifli yani. Ben sıcak havayı seviyorum. Yalaza vuruyor, böyle sıcak rüzgar vuruyor. Onu da seviyorum. Şimdi abime geldik sayılır. Şurada bir yerde ayrılmıştık. Bana bir konum atmış. Ona bakacağım. Ama şöyle size çevreyi göstereyim. Size şimdi arka plana geçeceğim. Orada size çevreyi göstermek istiyorum. Kameranın önüne geçeceğim.
Şimdi Colony Otel'in yanına geldik. Colony Otel GTA Vice City'de ilk görevi aldığınızda, ilk motoru aldığınızda görev almaya buraya geliyorsunuz. Bir de Al Pacino'nun Scarface filminde burada bir sahne var. Meşhur bir sahne var. Şu sol taraftaki apartmanda işte neredeyse böyle testereyle sıkıştırmışlarken Al Pacino'yu kaçıyor. İşte arkadaşı yardıma geliyor. Onu kıstıranları da sokağın ortasında işte infaz ediyorlar. Tam böyle Colony, tam şurada yani şurada gerçekleşiyor. Burası da meşhur sahnelerin gerçekleştiği yerlerden birisi.